Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta yaptığım evimi göstereceğim. Arkadaşlar önce normal bir dünya açtım. Hayatta kalmada başlayacaktım. Vazgeçtim, yaratıcıya geçtim ve ev yaptım. Ben neden bunu kırdım?
Merak etme. Sen ne yap biliyor musun Mustafa?
Artık şunu da kırayım da ben.
Ayaklarını. Tamam, sen hiçbir
Arkadaşlar şimdi netherite setimizi de dizdik. Arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar e, oraya giriş kattı. Birinci katımız bu şekilde.
Şimdi oğlum sen bu kızı seviyor musun?
Ve ikinci katımızda bura benim katım şöyle. Ben benim bu kadar yatağım var ki güzelce debeleneyim. Ben debelenerek yatarım da. Ve arkadaşlar şöyle.
Perişan olurum, perperişan.
Hadi in ya. Arkadaşlar şuradan inince de şöyle bakın. Elma,
Serdar'cığım vallahi çok üzüldüm. Ama yani bittiyse de çok da ısrar etmeyelim.
elmas, zümrüt,
Nasıl yani? Ne yapalım biliyor musun? Şöyle ilerleyelim. Ne diyeceksem yapacaksın.
altın, göre bakalım göremedim tam. Ve netherite bloklarımı sakladığım bir depom var. Sonra buradan çıkıyoruz artık. Arkadaşlar bu videoyu çekmemin asıl amacı az sonra. Şimdi arkadaşlar size şuradan bir şey göstereceğim. Bir şey gözüküyor, gözükmüyor değil mi? Aslında orada bir şey var.
Yahu çiçek bizim
Arkadaşlar bura bir kale. Ben yaptım. Ee, en dış katmanda ana kaya var. Onun içinde de güçlendirilmiş e, ana kaya var. Şimdi şu üstünü lavla kapladım ki çıkılmasın patlatılmak için. Yanlardan saçma sapan bir şekilde kaktüs. Etrafını ağaçla kapladım ki girişi zor olsun. Bu evin penceresi, kapısı hiçbir şey yok. Girişi şurada küçük göletten. Şöyle üstünü de ben yapay olarak çimenle kapladım. Arkadaşlar şuradan şöyle geçiyorsunuz. Çık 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 çık. Bu arada buraları da yine iki katmanlı mı ne yapmıştım. Şimdi arkadaşlar bu evin de ana katmanı bu. Size şöyle göstereyim. Bakın burada bir tane daha duvar var. Şu şekilde gördüğünüz gibi şurayı ben hemen geri düzelteyim. Ben böyle yapılarımın kırık olmasından biraz nefret ediyorum da. Burayı böyle tablolarla kapladım. Ee, ani bir durum olursa en azından bir şeylere bakıp böyle şeyim olsun diye. Burada bir tane balığı, somon balığı yerim var. Acıktıkça yiyorum. Büyü alanımız. İnalbat, onarma, tüm böyle şeylerimiz. Ee, elmas, onarım için veya malzeme yaparkenki şeylerini şunu da koyayım. Şurada pişirmek için ben e, lav kullandım kömür yerine. Bunlar benim eşyalarım. Elitra falan. Burada bir de aşağıdaki hayvanlarımıza bakmak için şeyler koydum.
Şu sol tarafta işte iki üç kişiye yetebilecek kadar zırh var. Şurada. İki kişiye yetiyor arkadaşlar buradaki zırhlar ve oklar. Ve kılıç ve kürek netherite hepsi. Şimdi buraya yatakhanemiz. İki tane yatak var. Daha fazla koy. Arkadaşlar. Neyse buradan şöyle geliyoruz. Bakın. İniyorum. Bakın. Burada inekçiklerimiz var. Burada da tavuklarımız. Aman kapıyı açmayayım da sonra kaçarlar. Ve arkadaşlar lan ne ara bana yumurta geldi. Şimdi arkadaşlar size patlama testimizi yapıyoruz. Bakın T N T. Bir de buton alayım. Bakın. Arkadaşlar bu evin duvarına geleceğim. İnşallah bir şeylerin patlamaz. Yoksa güvenliğini. <laughs> Arkadaşlar şuradan bence hiç belli olmayan bir şekilde şu evden bile zar zor gözüküyor. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya bayağı bir ağaç diktim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şunu şu tavanın ortasına bir tane koydum. Tabii bu patlar mı? Patlattık. Bakın bir işe yaramayacak. Şimdi bir de şöyle ağaçlandırmayı çok yapmadığım bir yerin şurasına yapıyorum. Arkadaşlar yan duvarlardan yapamıyorum çünkü oralar... Ha arkadaşlar bir de şuraya ruh kumundan ateş yaptım. Lav koydum. Kaktüslerle birer tuzak. Şimdi az önce iki, iki tane falan patlama yaptım. Bakın şöyle. Bura panik evimiz. Burayı op obsidyenle kapayıp netherite kazmayla kolayca kırabilirsiniz.
Karar verdiğim çıkacak.
Şöyle. Bu ev yapmam benim bir buçuk saatimi falan aldı. Arkadaşlar. Bakalım. Şimdiki. Sadece şuradaki tablolar gitmiş. Ama bence olsun. Yani tabloların gitmesi çok bir sorun değil ben bence. Sonuçta e, burada tablolar önemli değil. Yani ben burada olsam bir kalbim anca gidermiş demek oluyor bu. Arkadaşlar bir de size hayatta kalmaya gidip bu evin girişinin sadece bilenlerden girebildiğini kanıtlayacağım şimdi size. Bakın hayatta kalmadayım. Gördüğünüz gibi şu solda kalplerim var bana göre.
Hayırlısı neyse o olur.
Şuradan hemen. Arkadaşlar bu kadar uzun bir yol yaptım ki düşmanların geldiğini anladığım anda hemen savunmaya geçeyim.
Sen de bir git bir
Şuradan da gireyim de geri koyayım.
Zaten
Arkadaşlar bakın şimdiki. İlk önce duvarlarını aşmayı deneyeceğim. Bakın şuradan şöyle geçemiyorsunuz.
sen hiç merak
Blokla üzerinden geçeyim deseniz arkadaşlar. Hemen bakın. Netherite setimden kürek, Ee, kazma. Hatta eli, elitra ve şeyimi de giydim. Ben bir yüksek bir yerden çıkıp bakın buna girmeyi teste bir bug'ı bile yok. Yani bugsız giremiyorsunuz arkadaşlar buraya. Bak yani bir bug'ından yarar, yararlanıp da o oyuna giremiyorsunuz çünkü iki blok kalınlığında yaptım. Yani tek değil kullanırım da girerim de falan yok. Arkadaşlar bakın şunları kırdım diyelim. Bakın zaten giremiyorsun. Girdim. Ah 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 arkadaşlar öleceğim. Öleceğim. Arkadaşlar öldüm. Şimdi yeniden doğ diyeyim. Kendi evimde doğdum. Hemen oradaki evime gideyim arkadaşlar. Lan hayır. Şunu mecburen kıracağım arkadaşlar. Bunun da böyle bir kötü yanı var ne yazık ki. Bakın şöyle duruyoruz.
Müsaitsen bir şey konuşacaktım be Aylin. Serdar mı gönderdi seni?
Arkadaşlar arkadan da filmimize bakıyoruz. Yani mecburen ev halkının keyfini bozmamak amacıyla.
Serdar değil.
Arkadaşlar ben bazen yerini unutuyorum. Bakın şimdi şunu şöyle bir koyayım. Geçtim diyelim arkadaşlar kaktüs katmanımızı. Şuraya zaten koymamışım. Ben bu eve arkadaşlar hızla yaptığım için bazı şeylerimiz eksik kalmış. O yüzden pardon. Aa, <laughs> arkadaşlar bir anda.
Ne işin var bu saatte dışarıda?
Bakın ben şimdi şöyle yükseleceğim. Ben bir de altın elmamı yiyeyim de ateş korumam olsun. Arkadaşlar artık nereden geçeceğimi göremiyorum yani. O kadar. Etrafını bayağı sık bir ağaçlandırmayla kapadım. Bakın şuradan yükseliyorum.
Çalışıyor görünüyor bu.
Ama çalışmıyor baba.
Işıkları yanıyor.
Ama çalışmıyor.
Fişten çektiniz mi?
Evet ama işe yaramadı.
Dur bakalım teknik servisi arayalım.
Arkadaşlar
Aman ne söyleyeceklerini bilmiyoruz sanki.
şöyle on beş tane daha.
Modemi kapat. Reset tuşuna basılı tut. Tuş basılıyken elini çekmeden modemi Modemin bütün ışıkları sönüp yanıncaya kadar bekle.
Haklı. Haklı yani.
Reset tuşundan elini çek.
Arkadaşlar şuradan da yukarıya çıkayım.
D S L sürekli yanana kadar bekle. İnternet doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta on bir yaz.
Arkadaşlar
Modemin arayüzüne eriş. Şifredeki noktaları
bakın giremiyorsunuz Elytra'yla. Ha Ahmet bu sen kullanamadın deseniz arkadaşlar alakası yok. Yani kim olsaydı orada öldüm.
Nereden biliyorsun?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi girişi sadece o sudan, o zararsız olan o sudan e, girişi mümkün olan bir ev yapmışım. Onun da girişi çok kolay. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve yorum yazmayı unutmayalım. <laughs> Şaka şaka, neden öyle bir bitiş yaptım bilmiyorum ama arkadaşlar ben bu dünya için yaklaşık bir buçuk iki gün uğraştım. Yani böyle mister Beast filan kendi şehrini yaptırıyor. O evi yapan adamlara Allah <laughs> yardım etsin. Yani çok zor arkadaşlar bu yıl yapmak. O yüzden ne olur siz de abone olarak bizi destekleyin. Arkadaşlar artık e, videomuzda on dakikayı geçmesin. Görüşürüz.